Merhaba arkadaşlar. İstanbul gezme Fatih Sultan Mehmet'in türbesiyle başlamak istedim. Fatih Sultan Mehmet, İstanbul'un fatihi, ecdadımız, bu şehri bize kazandıran kişi, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem müjdesine nail olan kişi. Peygamber Efendimiz İstanbul elbet fethedilecektir. O, onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu, asker ne güzel askerdir diye müjde vermiştir. Bu müjdeye nail olan Fatih Sultan Mehmet'in türbesiyle İstanbul gezme başlıyorum. Fatih Sultan Mehmet genç yaşta vefat etmiştir. kırk dokuz yaşında. Bu videoyu İhlas ve Fatiha, Fatiha surelerini okuduktan sonra çekiyorum. Her şehrin bir simgesi vardır. İstanbul'un simgesi Ayasofya Camii, Sultanahmet, Topkapı Sarayı vesaire. Ee, Ankara'nın Anıtkabir, Çankaya Köşkü, e, İlk Meclis vesaire. Her şehrin <clears throat> eski görüntüleri çok güzeldir. Hani bir koyunun şu bölümü güzel de, güzel derler ya, onun gibi. Yani şehirlerin de eskileri makbul, her zaman güzel oluyor. Ben de ilk olarak burada video çekmeyi uygun buldum. Allah rahmet eylesin ecdadımızdan, hepsinden.